Oğlum ses kaydını niye açmadın? Anasını satayım, müthiş şaka ya.
Kamera açık. Ben de kamera açık. Kamera açık yani.
Kamera açık mı? Aslansın sen. Anahtarı hallederiz. Şimdi evet arkadaşlar.
Dur la az bir dur. Bekle, ne yapıyorsun?
Başladık oğlum. Başladık.
Oğlum adam bir şey yapıyor.
Evet arkadaşlar, herkese selam.
<laughs> Ya az bir dur.
Şimdi daha demin şakamızı çektik, bitirdik.
Adam her şeyi yapıyor.
Ee, videoda göreceksiniz, anlatacağım hepsini. Berat yattı arabanın arkasına, mafya şakası, birkaç tane YouTube örneği var. Ee, ama mükemmel oldu şaka. Bizim tanıdık bir çocuktu. Ee, ortaokuldan arkadaşımızdı. Emirkan'la ikimizin. Çocuk geldi falan ilk başta ama çocuk çok kral çocuk. Sonunda göreceksiniz neler oluyor, böyle olay. İnanılmaz şeyler oldu. Ve şu an <laughs> ve şu anda şu anda e, bir tane kamera vardı.
Kafayı yedi.
Bizim arka açıdan çekiyorduk. En güzel kamera, üç tane kamera açısı vardı. Bir kamera açısında çekerken kamera ortadan kayboluyor. Paranormal bir olay var. İnanılmaz bir şey. Bizim sitede güvenlikten kamerayı izle, izlettik kim çalıyor diye. Ee, ona baktık. Telefon yok oluyor. Telefonu bir yere saklıyoruz biz. Neyse, onları videoda ben size anlatacağım zaten. Garipti ama şaka mükemmel. Ses kaydı var. Ses kaydını editleyeceğim. Orada göstereceğim size, olayları anlatacağım. Şimdi şakaya geçelim. Hadi. Azıcık daha sağa alsana. Sağ çek, güzel. Güzel güzel. Daha sağ. Nasıl? Çok iyi. Kalk.
Keşke bu kadar net gözükse ya. Şimdi yapabiliriz.
Şunu da kestik.
Ne oldu?
Çarptık amına koyayım ya.
Ha?
Çarptım amına koyayım ya. Düğünden geliyorduk, çarptım amına koyayım ya.
Ne diyorsun lan?
Ya oğlum adam.
Ananı avradım.
Oğlum çok kötü ya. Yüzünü falan bir görsem var ya. Abi sakin, sakin ol. Sakin ol. Furkan ne yapayım?
Oğlum arasana oğlum mal.
Oğlum. Düğünden, düğünden geliyorduk. Kafayı yiyeceğim. Çıktı birden önüme.
İbnesin sen Emirkan, gerizekalısın sen, aptalsın.
Az aç.
Abi ya.
Açsana oğlum.
Oğlum aç, sen açıyorsa.
Ne oldu oğlum? Ananı avradım.
Aslında kapat telefonu ya. Kimi arıyor oğlum? Kapat. Biz arabasını bilmiyor muyduk?
Şey, açıldı ya. Açıldı ya.
O derdi değil mi?
Salak malsın, aptalsın.
Bagaja koyalım o zaman. Furkan tut. Furkan. Tut. Furkan. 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 Sikim. Furkan tut. Furkan tut. Furkan tut. Furkan tut. Furkan tutsana.
Az bir dur, az bir dur.
Tut.
Az bir.
Tut.
Oğlum bayıldı mı lan?
Bak bilmiyorum, tut. Tut bagaja tut. Ahmet kapat.
Az bir. Oğlum bagajı niye açtınız? Mal mısınız oğlum?
Oğlum ne yapacağız? Dur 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 dur.
La bu kim oğlum?
Ne bileyim amına koyayım ya.
Furkan nefes alıyor la.
Nefes.
Dur az bir dur.
Oğlum bu bayıldı ayılır mal mısınız amına?
Tamam kapat kapat. Ama çok sert vurduk ya.
Oğlum küt etti ya. Arabaya baktım, arabada bir şey var mı? Siz buna bakın, arabaya bakın. Siz Ahmet sadece far, farın az bir yer çatlamış. Far çatlamış. Bir şey yok. Ara, araba yok. Furkan.
Oğlum mal mısın amına?
Furkan atla, Furkan atla.
Yok, iki tane salak şu an, yürü.
Bu işe sen de bulaştın Furkan artık. Atla arabaya.
Ne?
Atla arabaya. Atla arabaya. Furkan atla arabaya. Beni sinir etme. Atla gidiyoruz.
Kerim az bir oğlum ya.
Atla gidiyoruz Furkan atla. Furkan atla gidiyoruz.
Yemin etsene lan çarptığınızda.
Allah Allah çarpsın ya. Diyorum oğlum.
Şimdi alttan
Ahmet.
Kamera falan var mı? Furkan tutsana.
La kardeşim beni bulaştırmayın. Durun amına koyayım ya.
Tut. Abi
Oğlum oğlum az dur çocuğu ayıltın mal mısın amına
Ya.
oğlum şuraya koy, kafasını şuraya uzat.
koyayım?
Emirkan az geri çek, geri çek.
İşte bak akşam akşam ya. Ehliyet, daha ehliyet alacaktım ben ya. Ehliyetim yok benim daha ya.
Furkan,
Furkan tut. Ben kafasını aldım. Gelme.
Kanka çocuğu ayıltın Allah aşkına az durun oğlum.
Oğlum.
Az Emirkan şöyle çek, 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 çek geri al.
Ses ne? Furkan tut, yardım et.
La
Gel oğlum buradan gel. Sen diğer taraftan tut.
Emirkan direkt ileri doğru.
kanka oğlum ne oluyor ya? Ayağını sikeyim.
Furkan atla.
La ben gidiyorum oğlum mal.
Furkan atla.
La gidiyorum.
Furkan atla, geç buraya.
Oğlum sal beni gidiyorum ben.
Geç buraya.
La oğlum.
Geç buraya, beraberiz geç. Geç geç buraya.
La kardeşim sal beni. La oğlum sal beni.
Hayır beraberiz. Yok oğlum nereden bileceğim demeyeceğini ya. Geç.
La mal mısın ne demek sana? Siktir git ya.
Geç. Geçsene oğlum şu arabaya.
La, la oğlum.
Geç şu arabaya.
La gidiyorum.
Ya geç, yok beraberiz. Bu, bu işte beraberiz geç.
La sal beni oğlum. La siktir sal.
Hayır beraberiz bu işte geç.
Oğlum sal beni.
Ahmet.
La sal beni oğlum. La sal beni.
Geç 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 arabaya geçsene kardeşim.
La oğlum sal beni.
Balaça kadar atalım.
Ya geçsene oğlum gel,
Balaça kadar atalım.
La,
bırakacağım ben seni eve.
Balaça kadar atalım.
Ben seni eve bırakacağım.
la oğlum gideceğim gideceğim.
Balaça kadar atalım.
Tamam ben seni tamam ben seni bırakacağım.
İşim var. Anahtarım kayboldu gideceğim.
Tamam ben seni bırakacağım, anahtarını buluruz gel.
La yok kardeş. La oğlum
Geç.
Balaça kadar atalım
La
salsana beni.
oğlum. Balaça
geçsene.
La gidin atın bana ne amına koyayım
kadar atalım.
La gel.
ya.
Oğlum gördün sen ne gördün, ne yapıyorsun amına koyayım?
La ne la mal mısın oğlum?
Nereden bileceğim söylemeyeceğini?
Oğlum mal mıyım ben? Niye söyleyeyim? La siktir git oğlum.
La oğlum nereden bileceğim?
La sal beni niye söyleyeyim oğlum?
Geçsin Ahmet tut. Kolunu tut Ahmet.
Kerem sal la beni.
Geç. Geç lan.
La oğlum sal beni la.
Oğlum geçsene.
Oğlum salsana beni. Mal mısın sen?
Geç.
La sal beni oğlum.
Geçsene oğlum.
La oğlum sinir mi ediyorsunuz? Salın lan beni.
Oğlum geçsene.
La geçmiyorum geçsin oğlum.
Oğlum nereden bileceğim ne söylemeyeceğini?
La niye söyleyeyim oğlum?
Şimdi nereden bileceğim? Belki gideceğim polisi arayacağım.
La niye arayayım oğlum? Mal mıyım ben?
Nereden bileceğim oğlum? Güvencem var mı?
Niye olmasın? Kaç yıllık şeyim oğlum sen, ben sana?
Tamam ama ben şu an durumu sen de farkındasın Furkan.
Ee, ee bana ne oğlum? Ben evime gideceğim yatacağım amına koyayım.
Tamam gel ben bırakayım seni eve gel.
Hani kameradan hiçbiri görmüyor.
Tamam oğlum görmüyoruz gel.
Balaça kadar atalım Furkan.
Gel Furkan gel.
Beraber.
Furkan iki kişi kaldıramıyoruz gel. Açacağım ben seni.
Adam gibi balaça kadar atalım beraber.
Gel.
Ha, amına.
Bismillah. Haydi bismillah.
Atasın ya.
Senin yüzünden şarkını da seni de.
Oğlum müziği son ses aç diyen sen değil misin?
Sokturma şeyine ya. Vites atmadık Ahmet senin yüzünden ya.
Arabaya arabaya dikkat et. Kal tamam. Furkan.
Furkan şaka yaptık yavrum. Kamera da
Oğlum ses kaydını niye açmadık? Anasını satayım bir dakika ya.
Ay, kamera açık bende. Bende kamera açık.
Kamera açık mı? Aslansın sen.
Kamera açık bende.
Sen aslansın.
Kamera bende.
Sen efsosun oğlum. Adamın dibi bindi arabaya da.
Efsanesin Furkan.
Sen adamın dibisin.
Oğlum çocuk bagajda öldü. Çocuk bagajda. Aç bagajı. Çocuk bagajda öldü.
Ne oynadı lan Berat, ne oynadı oğlum?
Berat kalk.
Berat oğlum beni kameraya çek. Kameraya göster.
Oğlum
Oğlum ne lan?
Ama var ya sen bir numara adamsın. Sonuna kadar yanında olacak adamsın yani.
Kaç. Nefes kalmadım ben.
Ev
Berat.
Aldım oğlum aldım. Nasıl alacaktım?
soydun oğlum. Berat ev soydun.
Lan oğlum ben bile ölü zannettim ya.
Ben öldü zannettim.
La oğlum la öyle değil mi?
Alsana az kamerayı. Kamerayı al kamerayı. Kamerayı al.
Kardeşim vuracaktım sana amına koyayım ayıbını.
Ver ver kamerayı çek bize Furkan. Çek.
Çekiyor mu şu an?
Çekiyor.
Ananı sikeyim baba, sal beni amına.
Berat. <laughs> Berat. Berat nereden çıktı?
Baba sal beni
Lan nereye gidiyorsun Furkan?
Ben ilk alırken düşürmedin
Allah aşkına, sal beni baba.
Sen
anasını satayım ha. Kafada gülüyordum.
Amına koyayım ya.
Ama Furkan var ya.
Allah'tan açtı kamerayı var ya ses kaydediyor.
Çok güzeldi. <laughs>
Baba sal beni.
Şş, bu flash açık değil mi ya? Bu niye böyle az çekiyor?
Vallahi açık değil flash sanki ya.
Aç Melih flash ama flash'ı açamaz ya.
Götünü sikeyim elin tane ya. Götünü sikeyim baba, kapat ya.
Furkan nasıl bu aksiyon?
Furkan nasıldı?
Az bak biraz kamera gel, az ışığa gel, ışığa gel, ışığa gel.
Mal mısınız amına koyayım?
İşe gel Furkan, işe gel.
Hadi arabanın ışığına geçelim gel.
Ya arabanın içini sikeyim, salın beni ya.
Az zor oğlum. Aç aç arabanın ışığını aç. Bir arabayı çalışsana, arabayı çalıştır. Aç konuşalım.
Oğlum ben de tanımadığınız biri diye adamı nasıl
Ta gel gel, şuraya gelir misin?
Gel gel.
Furkancığım şuraya gelir misin?
Kardeşim sal beni amına koyayım.
<laughs> Hala sal beni diyor.
Ver,
Amına koyayım ya.
Furkan ver.
ver kamerayı bana ver.
Furkan. Kardeşim kusura bakma vallahi şaka yaptık.
Az eğil, az eğil, az eğil,
Amına koyayım
Nasıldı?
az eğil. Şunun
baba.
Oğlum.
ışığına gelelim. Az eğil, eğil. Tamam eğil. Yüzünüze ışık vursun.
Oğlum.
Nasıldı? Doğruyu söyle. <laughs>
Oğlum Allah çarpsın dedim ya, ondan sonra inandım ben amına koyayım. Yoksa ben inanmıyorum ama çocuk. Ya çocuğa bayıldı sandım, vuracaktım, nefes aldım dedim ne oluyor amına koyayım.
Ama güzeldi. Güzel şakaydı. Hakkını ver.
Harbiden, harbiden iyiydi.
<laughs> Kalbine indi. En son nasıl ikna oldun lan?
He?
Atacağız dedim ben. Nasıl ikna oldun? Ben gelmezsin zannettim.
La, la yok gelirdim zaten, gelirdim, sıkıntı yoktu. Çocuk öyle bir öyle bir diyorsun ki ama çocuk bir anda sen böylesin. Abi gülüyor ama.
Hayır gülüyorum, ağlamaya çektim onu. Sen geldin de çok iyi denk geldin. Tanıdık da geldin ya.
Çok iyi. O ara Berat diyor ki adam geliyor, adam geliyor diyor, tamam mı? He, böyle yaptım ya sana.
Nasıl? <laughs> YouTube'da patlıyoruz mu bu videoya?
Amına koyayım ya.
<laughs>
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?